Ya bakma bana öyle. Gelsinler bir ifadesini alalım. Neymiş derdi öğrenelim. Ali adam Gülayşe'ye yardım etmeme izin vermezseniz bir çanta dolusu para yaktığını polise söylerim diyor. Kimliksiz olduğumuzu biliyor ya. Ya o kadar dövdün. Bir kere karşılık vermedi. Ya Gülayşe'ye yardım etmeme izin ver ya da öldür beni diyor. Ne yapacağız? Öldürüp gömeceğiz mi? Bir ifadesini alıp öğrenelim. Ha? Delilenmeyeceksin ama. Tamam mı? Bak Çatal bizi camide bile buldu. Bir belayı daha kaldıramayız. Ali.
İyi tamam.
Zıpkın.
Sıkıntı yok.
Duydun Gülayşe. Ya benimle evlenirsin ya da köksüz aileni Çatal'a veririm.
Sen canına susamışsın. Ali abim şu an bunu duysa seni öldürür.
Çatal da Ali'yi öldürür. Göze alabilecek mi bunu? Herifin parasını çalmışsınız be. Geri almak için hepinize kıymaz mı sanıyorsun?
Alamaz. Alamaz.
Sabit abi.
Alamaz.
Sabit abi dur.
Ali yaktı parayı. Ali yaktı parayı, seni de yakar.
Sabit abi tamam sakin.
Seni de yakar Ali.
Ne yaptı, ne yaptı? Siz ne yaptınız? Çatal'ın parasını mı yaktınız? Oy! Var ya, Çatal bunu duyarsa siz öldünüz, öldünüz.
Ölmedik.
Sabit abi tamam.
Ölmedik.
Tamam abi tamam sakin ol. Zümrüt abi gider misin? Git şimdi, ben bulacağım seni, söz veriyorum. Git şimdi.
Gitsin.
Şimdi git buradan lütfen.
Hayırdır?
Gitsin.
Ne oluyor burada? Kimsin sen?
Zümrüt Ayeli ben. Bu arsanın sahibiyim.
Madem o kadar değerli arsası var, tek tük müşterisi olan ateş kuşlarını niye barındırıyor?
Bu herif ateş kuşlarının küçük kıza yanıkmış.
Sen kimsin peki? İsmini bahşet de tanışalım.
Emin ol benimle tanışmak istemezsin.
Bir daha buraya gelme, tanışmayalım da. Yürü. Şşş.
Alo.
Hadi.
Alo, çek elini bak. Alo. Çeksen elini birader. Alo. Çek elini, çek. Elini çek. Bak. Bayan var diyor gidiyorum ha. Seninle sonra tanışacağız. Gülayşe. Görüşürüz.
Lan bin şu arabaya. Bin lan, bin! Gülayşe. Kim bu adam?
Sana ne? Ne yapacaksın? Onunla mı tehdit edeceksin? Ne yapacaksın?
Gülayşe. Abini tehdit ettik diye delilendin, anladık. Ama sonra konuşuruz onu. Bu herif ne istiyor, niye gelmiş?
Konuşacak bir şey yok. Yeter ya. Bıktım hepinizden. Hepinizden bıktım. Tehditlerinizden bıktım. Rahat bırakın ateş kuşlarını artık yeter. Yeter. Yürü Sabit abi. Hadi Sabit abi.